Beni niye bu hale getirdin Dudu? Benim ne suçum var?
Seni uyarmıştım. Bütün o fikirleri onların kafasına sen soktun. Bu şekilde kal da aklın başına gelsin.
Oh, ne sihiri yapıyorsun? Bana da söyle.
Yo, söylemem. Artık nevrim döndü, benden korkun. Kimse benimle baş edemez. Ha, beni kontrol etmek için Perihan'ı mı gönderiyorlar?
Duducuğum, ah canım, bir tanem güzel arkadaşım benim, nasılsın?
Olanları duydun demek.
Ee, birazcık, işte o yüzden bir geleyim bakayım ne yapıyor arkadaşım dedim.
Hmm, beni sihir yaparken yakalayacağını sandın ama aldandın. Bak ağlıyorum işte. Kızım kocası uğruna beni terk etti.
Ee, vallahi Duducuğum, seni böyle bulacağımı ben bile ummuyordum doğrusu.
Çok kırıldım Perihan. Çok.
Hayatım, şu inadından vazgeçsen, onlara birazcık anlayış göstersen olmaz mıydı?
Sen beni tanırsın. Ben böyle bir şey yapamam.
E, peki Taceddin nerede? Böyle bir durumda seni yalnız mı bıraktı?
Eh, olanlara o da çok üzüldü tabii. Biraz çıkıp hava alayım dedi. Ben de izin verdim. Aslında benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Peki hayatım. Ah, sevgili arkadaşım, yardıma ihtiyacın olursa yanındayım, çağır beni.
Eksik olma Perihan. Ha, yapacağım bu sihirle bir saat içinde Eda o cıvık kocasını bırakıp tıpış tıpış ayağıma gelecek.
Aa, tamam Perihan teyzeciğim, söylerim. Hoşça kalın. Ay, Perihan teyze aradı. Annemin sinirleri biraz bozukmuş ama bir terslik yokmuş.
Ben Eda'ya söylüyorum. Ne yapacak canım bu kadın bize diyorum. O ile de sen annemi tanımıyorsun deyip duruyor. Sanki dünyayı başımıza yıkacak.
Sen annemi tanımıyorsun Tarık.
Hı. Ya hayatım, o evden çıktık ya, artık kendi evimiz olacak ya, bunları düşün, mutlu ol.
Hı, o konuda haklısın aşkım.
Ayrıca annen de belki burnu sürter gelir özür diler.
Hiç sanmıyorum ama artık umurumda değil.
Eda ne oluyor?
Ben annemi özledim.
Ne?
Ah canım, ah yavrum.
Ciddiyim Tarık. Ben yapamayacağım. Eve dönmek istiyorum.
Delirdin mi Eda? Şaka mı yapıyorsun sen?
Ciddiyim Tarık. Ben eve dönmek istiyorum. Yapamayacağım.
Dur üstüne gitme Tarık.
Al işte. Hayat belli olmuyor. Yani ben de bir gün Avni'yi terk edeceğimi bilseydim annemin kalbini böyle kırmazdım. Gider onun evinde yaşardım işte.
Tarık, beraber dönelim mi?
Aa, hayır hayır saçmalama Eda. Ne sen ne de ben asla dönmeyeceğiz.
Ben gidiyorum. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Emin misin?
Eminim. Tarık kocamsa o da annem Betüş. Ben gidiyorum Tarık.
Aa, Eda. E, e, ama...
Tarık'cığım bak, o seninle buraya nasıl geldiyse sen de eğer onu seviyorsan peşinden gitmelisin.
Ama gidersen bir daha asla bugünkü gibi o evden çıkamayız.
Ama Tarık'cığım sen de Eda'yı seviyorsan ya Dudu ile yaşamayı göze al ya da onu terk et. Değil mi ama?
Of. Tamam gidiyorum.
Heh. Keşke ben de böyle bir günde annemin evine gidebilseydim. Betüş beni affeder mi acaba?
Ay canım ya, böyle bir psikolojiyle akşam evde yalnız kalma. Gel bize beraber oturalım ha?
Ay canım arkadaşım, komşum, patronum, her şeyim. Çok sağ ol. Sağ ol.
Ee, senin sihir yine tutmadı. Hani gelen giden yok.
Ha, sen daha bana inanma. Göreceksin.
Dudu.
Ah anneciğim, beni affet. Beni affet. Affettin mi?
Döneceğini biliyordum.
Yalnız Tarık da döndü.
Ne?
Eda'yı yalnız bırakacağımı düşünmüyordunuz herhalde.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.